Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm 10. sınıf öğrencilerime selam olsun. Yine bir pazartesi, yine çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bugün halk şiirine geçeceğiz. Kitabımız yanımızda arkadaşlar. Kitabımızdan gideceğiz yine satır satır beraber işleye işleye gideceğiz. Yalnız halk şiiri oldukça uzun arkadaşlar. Şimdi aşık tarzı halk şiiri diyorsunuz. Kendi içerisinde nazım biçimleri, şairleri falan fistan bir sürü. Dünya, derya dünya, bu kadar derya deniz. Derya dünya neyse. Derya deniz hocam. Onlarca başlık var. O yüzden ikiye böldüm arkadaşlar. İkinci videomuzda perşembe günü atacağım bir aksilik olmazsa. Halk şiiri birinci videoyla karşınızdayım. Bakalım neler göreceğiz. Arkanıza yaslanın hocam. Bomba videoyla başlıyoruz. Evet, notlarımız geldi arkadaşlar. Halk edebiyatı notları her şeyle ekranda. Bakın dikkat, neler göreceğiz, ne yapacağız. Bugün aşık edebiyatını konuşacağız. Bu arada hemen kalemimiz gelsin. Her şeyle bunları işleyeceğiz. Anonim halk edebiyatından mani türküyü her şeyle işleyeceğiz. Ve genel anlamda bütün aşık edebiyatı, anonim halk edebiyatı, dini tasavvuf halk edebiyatı genel özelliklerini konuşacağız. Şu kısımlarsa bir dahaki videomuza kalacak, haberiniz olsun. Gelin isterseniz halk edebiyatı nedir ne değildir her şeyle onu bir konuşalım hocam. Bu bize çok lazım. Çünkü çok sıkıştığınız zaman kopyala yapıştır yapabileceğiniz bilgilere ihtiyacımız var. Mesela halk edebiyatının kökünün İslamiyet öncesi Türk edebiyatı olduğunu vurgulamadan edemeyiz. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının adeta devamı niteliğindedir. Devamı, devamı, aman dikkat hocam. Ve biliyorsunuz usta çırak geleneğiyle kuşaktan kuşağa aktarılarak halk edebiyatı biliyorsunuz varlığını sürdürmüş, günümüze kadar gelmiş ve hala da devam ettiriliyor. Yani çok az eğitim görmüş bir yazar kitlesi var, şair kitlesi var. Geriye kalanının çoğunun usta çırak ilişkisi içerisinde yetiştiğini biliyorsunuz. Tamam. İslamiyet öncesi cepte, usta çırak cepte. Bakın dikkat, şiirler çoğu zaman saz eşliğinde söylenir ve doğaçlama olarak şiir söyleyen aşıklar şiirler için bir ön hazırlık yapmazlar. Aman dikkat, doğaçlama kavramı tiyatroda tuluat ifadesiyle karşılanıyor biliyorsunuz. Ya abi adam doğaçlama söylüyor, böyle bir şey var mı ya? Elinde sazla gidiyor, nereye gidiyorsun? İşte şu kapıyı çalacağım söyleyeceğim diyor. Açıyor söylüyor. Ne söyleyeceksin? O anda ne varsa. Mükemmel bir şey bu. Saatlerce çalıp söyleyebiliyor. Hani bir kafiye söylersin de devamını getirir ya. Ya mükemmel bir şey bu ya. Acayip bir yetenek. Bir kere nazım birimi olarak dörtlük kullanıyorlar. Tamamdır, eyvallah. Çok nadiren arkadaşlar üçlü beşli meşhur ama var ama halk edebiyatı demek dörtlük demek. Halk edebiyatı demek milli ölçümüz olan hece ölçüsü demek. Halk edebiyatı demek konuşma dili demek. Bunları cebe koymalısınız. Bakın bunları bilmeliyiz arkadaşlar. Kasmayın ama. Her şeyi de bilemeyiz. Her şeyi de aklımızda tutamayız. Sınavda halk şiiriyle ilgili gelebilecek bütün bilgileri şu an konuşuyoruz. Satır satır, içiniz rahat olsun. Hece ölçüsü, dörtlük, saz, doğaçlama bunlar önemli. Yarım ve cinaslı kafiyeyle redif kullanılmış. Redif olmazsa olmaz zaten. Her edebiyat döneminde redif var. Ama halk edebiyatında özellikle yarım kafiyenin merkeze alındığını biliyoruz arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Saz şairi ya da aşık dendiğini biliyoruz. Bağlamayla söylendiğini biliyoruz değil mi? Saz demiştik, bağlama demiştik. Aşık ifadesi çok sık kullanılıyor. Lütfen cebinizde kalsın. Bunlar önemli. Nazım şekli olarak da mani, koşma, varsağı, semai, destan. Bunların cebe konulması çok çok önemli. Her birini anahtar kelimeleriyle bileceğiz. Hepsini detaylı bilmenize gerek yok arkadaşlar. Şiirlerde başlık yok.
Koşma diyoruz da adı ne? Koşma. Bu ne manisi? Mani. Bu ne abi? Bu varsa ama ne varsağısı bu? Ne bu? Semai. Yani adı yok, başlık koyma yok. Adamların haberi yok başlık koymaktan. Öyle bir gelenek yok ki, bilmiyoruz ki öyle bir şey o dönemlerde. Tanzimat döneminde yavaş yavaş başlık koyma geleneği gelecek. Bugünkü romanlarda, hikayelerde, şiirlerde, türkülerde, şarkılarda başlık koyma geleneği Tanzimat'ta ufak ufak kendini göstermeye başlayacak. Bu dönemde yok arkadaşlar, dikkat. Ve cönk adı verilen defterlerde toplanıyor arkadaşlar eserler. Şiirlerini yazıyorlar, cönkte topluyorlar. Yani cönk dediğin de böyle ciltli mitli baskılı bir şey değil. O yüzden günümüzde kalmıyor. Yahu Karacaoğlan kaç tane şiir var günümüzde kalmış? Kaç kitabı var? Yok, o kadar az ki. Çünkü cönklere yazmışlar bunu, sonra savaşlar, göçler, aman yarabbim, ticaret, şu bu derken, yağmur, kar, boran derken bu eserler yıpranmış, dağılmış, yakılmış, yıkılmış değil mi? Unutulmuş. Ama halk edebiyatında cönk kavramı anahtar kelimedir, lütfen unutulmasın. Ve halk edebiyatı gözleme dayalı olduğundan daha çok somut kavramlar kullanılır. Divan edebiyatındaki soyutluğa karşıt olarak divan edebiyatında varsa yoksa soyut bir anlatım varken halk edebiyatında dikkat, somut bir anlatım dikkat çekiyor, cebinizde lütfen kalsın. Ve ayrılık olmadan, ölüm olmadan, aşk olmadan da şiir yazamıyorlar. Ben sana onu söyleyeyim. Yani aşk, ölüm, ayrılık bunlar mutlaka var arkadaşlar. Cebinizde dursun, çok çok önemli. Var mı soru işareti? Yok hocam. Bomba gibi gidiyoruz. Hadi devam edelim. İşte halk şiiri dendiği zaman 3 başlığı hatırlayacağız. Anonim, dini ve aşık. Ada diyeceğiz adeta. Ada ada cebinizde kalsın lütfen. Anonim halk edebiyatı adı üzerinde anonim. Yazarı bilinmeyen eserlerin toplandığı dönem işte. Dini tasavvufi adı üzerinde Allah'ın varlığını, birliğini anlatacak eserler çokça. Aşık edebiyatı adı üzerinde işte aşıkları biz burada toplayacağız. Karacaoğlanlar vesaireler. Tamam, cebinizde kalsın. Anonim tarzı halk edebiyatına baktığımızda konuşamadım. Anonim halk edebiyatına baktığınızda evet, yazarı bilinmeyen eserlerin toplandığı dönem kardeşim. Ben bunu biliyorum, burada sıkıntı yok. Halkın ortak duygu düşünce, orada da sıkıntı yok. Dilden dile aktarılmış bu dönemde başlangıçtaki biçimleri ve içerikleri zamanla değişikliğe uğramış. Bu da sıkıntı yok, bu da cepte. Genellikle yarım uyakla oluşturulmuş, yarım uyak cepte kalsın. Cinaslı uyak ve redife değer verilmiş diyor. Cepte kalmalı, önemli bunlar. Ürünler toplumsal hayatı yansıttığından dönemin zihniyetini ortaya koyar diyor. Eyvallah, dönemin zihniyeti. Bu da cepte kalsın hocam. Buraya kadar her şey yolunda. Ve daha önemli bir şey söyleyeyim hocam. Belli bir ezgiyle söyleniyor bu ürünler. Hece ölçüsü ve yalın dil zaten hepsinde ortak olan özellikler. Anonim halk şiiri nazım şekillerine baktığımızda onun ilk adımının mani olduğunu göreceksiniz. Manileri çok iyi bilelim arkadaşlar. Gerisi tamamen hikaye. Anonimde sadece mani önemli. Su gelir deste gider, ayrılır dosta gider. Gurbet yansın yıkılsın, sağ gelen hasta gider diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu nasıl bir manidir, bizi dertlendirdi. Dur. Genellikle yedili hece ölçüsü, dikkat, yedili, yedi heceli, dört mısradan oluşuyor değil mi? Genelde görüntü budur. Tek dörtlüktür maniler. Tek dörtlük böyle gelir karşımıza, böyle gelmiştir. Dize sayısı 4'ten fazla olan maniler de var.
6'ya çıkıyor zaman zaman değil mi? Ayaklı mani falan. Neyse konuşacağız. İlk iki dizesi doldurmadır. Yani boştur hocam. Doldurma dizi. Asıl anlatılmak istenen sondadır. Bakın su gelir deste gider, ayrılır dosta gider. Yani bomboş bir ifade bu. Hiçbir önemi yok, anlamı yok. Ama gurbet yansın yıkılsın, sağa gelen hasta gidiyor. Bu nasıl bir gurbet yansın yıkılsın diyor ya. Böyle gurbet olmaz olsun diyor ya. Sağa gelen hasta gidiyor diyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Doğal olarak burada söylemek istediği şey, vermek istediği mesaj aslında son ikili. Lütfen cebinizde kalsın, tamam. Çok çok değerli hocam. Manilerde temel konu aşk. Aşk olmadan mani yazılmaz abi, bu kadar. Ve divan edebiyatındaki karşılığıysa tuyu. Mani eşittir tuyu arkadaşlar. Divan edebiyatındaki karşılığı bence burası çok çok değerliydi. Çok çok önemliydi. Lütfen cebinizde kalsın, olur mu? Fazlasıyla fayda sağlayacak. Maninin görüntüsü bu. Olayı bu. Peki neler var hocam? Gelin isterseniz hemen burada olayı özetleyelim. Düz manimiz var değil mi? Kesikli mani var, yedekli mani var, değiş var. Şimdi en basit görüntüsü. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu düz mani. Bakın kitap gibi taşan bir şey yok bakın. Şurada azıcık taşmış olabilir. Taşan bir şey yok. Kitap gibi düz mani bu. Tamamdır. Eğer şöyle bir görüntü varsa buna kesikli mani diyoruz. Bir ayakkabı gibi adeta. Bakın görüntü bu arkadaşlar cepte. Yedekli manide uzunluk söz konusu 4-6 dize olacak değil mi? Aman dikkat, uzayacak, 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 upuzun bir görüntü. Karşı beride ise, değişte ise burada karşılıklı bir söylem olacak. 2 dörtlük, o buna bir şey söylüyor, bu buna bir şey söylüyor. Bitti bu. Yani detay bilmenize gerek yok burada. Her şeyi konuşacak mıyız? Evet. Tüm detayıyla mı? Evet tabii ki. Ama görüntüler her şeyi anlatıyor arkadaşlar. Arkanıza bir yaslanın. Tek şartımız o. Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı. Yani bomboş bir saçma sapan bir şey. Ölüm Allah'ın emri. Ayrılık olma. Burası oldu işte, ayrılık olmasa. Burası bana lazım. Son iki benim için önemli hocam. Bunu söylüyoruz, tamam. Biliyorsunuz düz maniler 7'li hece ölçüsüyle söylenir. Dikkat. 4 mısradan oluşacak. A, A, B, A ya da A, A, X, A neyse. Ve bu manilere tam mani dendiğinde lütfen unutmayınız. Bakın mani tipi uyak diyorlar ya, A, A, B, A. Ondan bahsediyoruz, tamam. Bu cepte kalsın lütfen. Düz maninin mantığı bu arkadaşlar. 7'li hece ölçüsü ve görüntüsü tamamen böyle. Kesik, kesikli ya da cinaslı manide ise bağ bana, bahçe bana, bağ bana. Değme zincir kâr etmez, zülfün teli bağ bana diyor. Ya Bismillahirrahmanirrahim, bağ bana. Hani 7'li hece ölçüsü istiyorduk biz? Ha demek ki ilk dize 7 heceden kısaysa biz ona kesikli mani diyoruz. Ya da işte cinaslı mani. Yani cinas var. İlk dizede cinas var kısacası. Tamam, cebinizde böyle kalsın. İlk dizede cinas var. Yedekli maniye baktığınız zamansa düz mani var 4 dizeden oluşan. Ona artı 2 dize daha ekleniyor. Artı 2 dize daha eklenerek oluşturulması. Bülbülün yuvasına gül girer rüyasına. Bülbül güle aşıktır. Mecnun da Leyla'sına. Bitti hocam. Harika. Budur. Olay tamamen bundan ibarettir. Yani Mecnun Leyla der ki erişti Mevlasına. Devam ettiriyor. Aynı mantıkla devam ettiren bir iki dize ekliyoruz. Yedekli. Yedek oluyor adeta. Artık mani deniyor. Artmış adı üzerinde.
Karşı beri ya da karşılıklı ya da değiş mani dediğimiz şey ise arkadaşlar budur. Gökte yıldız bir sıra sarılmış mor mintana. Benim gibi kul gerek senin gibi sultana diyor. Sonra gökte yıldız bir sıra sırma ördüm muntana diyor. Senin gibi er lazım benim gibi sultana. Erkek bir şey söylüyor, kız bir şey söylüyor. Karşılıklı söylemler söz konusu. Tamamdır hocam, buna da değiş diyoruz, karşılıklı mani diyoruz. Gelelim türküye. Mani cepte arkadaşlar. Mani şu bakın, düz mani. Tak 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 tak. Artık mani. Sonrasında ops kesikli mani. Sonrasında karşı veri mani, karşılıklı mani, değiş mani bu. Görüntü bu. Türküye baktığınız zamansa genellikle söyleneni belli değil tabii ki ama belli bir ezgiyle söylendiğini hatırlamadan edemeyeceğiz. Hece ölçüsünün her kalıbıyla söylenebilir. Söyleyenin diyor belli türküler vardır. Söyleyeni belli olan türküler de yok değil. Bentler ve kavuştaklardan oluşur. Türkünün en önemli anahtar kelimesi kavuştaktır arkadaşlar. Kavuştak. Nasıl mesela manide ilk iki dize doldurmadır dedik. Doldurma dize diye bir şey duymuş olduk. Burada da kavuştak var. Yani aslında bentler olduğunu düşünelim üçlü. Şu araya bir şey geliyor, bentler. Bu iki bendi birbirine kavuşturan, bağlayan yere kavuştak nakarat diyoruz. Tamam, cebinizde kalsın. Bent türkünün asıl sözlerinin bulunduğu kısım. Şurası bent arkadaşlar. Şurası da nakarat yani kavuştak. Görüntüsü bu türkünün. Genelde üçlü şekilde oluşur ama çok da önemli değil. Ona bağlama dendiğini de unutmayınız lütfen. Tamam, nakarat bölümüdür. Kavuştak da denir, bağlama da denir. Cebinizde lütfen kalsın. Yani nakarat, bağlama, kavuştak. Nakarat, bağlama, kavuştak. Bunlar birbirinin yerine kullanılan ifadeler arkadaşlar. Hepsi de aynı. En azından türkü çatısı altında. Tamamdır. Bent asıl bölümdür. Bir de kavuştak vardır. Bunu bilmeniz fazlaca yetti arkadaşlar. Hemen örnekler gelsin ama şu ayrıntıyı da aktaralım. Divan edebiyatındaki karşılığı ise şarkıdır. Bakın ne demiştik? Mani için tuyu demiştik. Uyuma, uyuyorsun. Ya şarkı içinde aman dikkat, daha doğrusu türkü içinde şarkı demişiz, aynı şey. Birbirine eşit arkadaşlar bunlar. Divan edebiyatındakilerle karşılıkları var. Peki. Gide gide yarelerim dirildi, gitme dedi yar boynuma sarıldı. Bize kısmet gurbet ilden verildi diyor. Sonra şu hasretlik yaman büktü belimi, yaradan hak sen bilirsin halimi. Sonra tekrar söylüyor, tekrar şu hasretlik. Bakın kavuştak bent, kavuştak bent, görüntü bu. Arkadaşlar lütfen doğru çalışın. Lütfen verimli çalışın. Böyle satır satır madde madde, türküyü 50 madde, işte maniyi 80 madde, bunlara gerek yok arkadaşlar. Saçma sapan maddeler gereksiz, önemlidir, çok değerlidir falan. Gerek yok bunlara ya. Ne bilmeniz gerekiyorsa o. Tabii ki bütün ayrıntıları vermek zorundayız ama vurgularımıza dikkat. Bakın ezgilerine göre türküleri kırık havalar, uzun havalar diye ayıracağız. Konularına göre türkülerini ayırmanıza gerek yok. Çocuk türküsü de geç, aşk türküsü de geç, ölüm türküsü de geç gitsin ya, burada bir şey yok. Yapılarına göre baktığınız zamansa iki dizeden oluşan, üç dizeden oluşan gibi, dörtlüklerle oluşan gibi çeşitli türküler söz konusu. Önemli mi? Değil tabii ki. Sadece türkünün genel özelliklerini bildiniz, görüntüsünü bildiniz ve olayı bitirdiniz. Mani cepte, türkü cepte, anonim cepte o zaman. Gelin isterseniz aşık tarzı halk şiirine bakalım. Dediğimiz gibi video girişinde söylediğimiz bunu da halledelim arkadaşlar. Koşmamızı bilelim. Değil mi? Konusuna göre koşmalar vesaireler. Semayı bilelim, varsayı bilelim, destanı bilelim. Ta ki şuraya kadar gelelim, temsilcilere kadar. Onu da ikinci videoda anlatalım, tamam? Yoksa gereksiz bir 50-60 dakikalık videoyla boş yere vaktinizi almış oluruz.
Aşık tarzı halk şiiri dendiği zaman arkadaşlar biliyorsunuz İslamiyet öncesi Türk şiirinin devamı. Orada mesela İslamiyet öncesi nasıl şaman, kam, baksı, ozan gibi adlandırılan kişiler var. İslamiyet etkisinde bu aşık tarzında da aşık var, saz şairi var, ozan var. Yine benzer ifadeler, benzer adlandırmalar görmüş oluyoruz. Tamam, cebinizde kalsın. Aşıkların yetişmesi usta çırak ilişkisine dayanacak. Usta çırak ilişkisi cepte kalsın. Ve bağlama ile söylenecek. Çok çok önemli. Usta çırak ilişkisi cepte kalsın. Aşıkların bağlamayla söylemesi cepte kalsın. Doğaçlama söylenmesi önemli. Dörtlük önemli. Hocam biz az önce konuşmadık mı bunları? Evet arkadaşlar, aslında halk edebiyatının genel özellikleri tüm dönemler için geçerli. Yani aşık tarzı halk şiiri olduğu zaman bambaşka bir şey olmuyor yani. İçiniz çok rahat olsun. Tamam, burada da aynı şeyleri aslında tekrar etmiş oluyoruz. Bakın sade dil, yarım uyak redif, hece ölçüsü, 11'li kalıp. Burada sadece aşık tarzında yeni bir şey devreye giriyor. O da tapşırma kavramı. İşte şairlerin adının geçtiği bölüme, hani mahlasının olduğu kısma. Ya taç beyit falan dediğimiz yerler işte divanda konuşmuştuk fazlaca. Tapşırma diyoruz aşık tarzında da, tamam. Tapşırma en önemli kavramlardan bir tanesi. Her dönemin böyle kendince anahtar kelimesi var. Bu döneminde tapşırma olacak. Cönkler zaten tamam. Yani şurası aslında şu kısım bizim halk edebiyatında genel olarak konuştuğumuz özellikler. Aşık tarzında biraz tapşırma işin içine girdi sanki. Gelin nazım biçimlerine bakalım. Koşma dendiği zaman lütfen dikkat. 3A 1B A A A B görüntüsü çok yaygın bir görüntüdür. Özelliklerine baktığımız zaman 6 artı 5 11 ile hece ölçüsü çok çok değerli arkadaşlar. Aman dikkat. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişir ama değersiz bir bilgi bu. Çünkü bize sınavda 5 tane dörtlük verecek hali yok. Yani 6 tane verecek, ben de 5 bu koşma olamaz falan mı diyeceğim. Ha, bu sayılara ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bize lazım olanlar önemli. Bakın uyak düzeninin ilk başta çapraz sonra düze döndüğünü söylemekte fayda var. A, B, A, B ile başlıyor, sonra C, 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 B diye devam ediyor. Tekrar çapraz başlayıp düz devam ediyor. 11 hece ölçüsü tamamdır. Son dörtlükte mahlas mutlaka söylenir. Genellikle lirik konular ele alınır. Aşk, üzüntü, acı vesaire fazlaca işlenir. Konusuna göre koşmalar bizi ilgilendiriyor. Güzelleme. Ele almanız gereken ilki bu. Aşk, sevgi, tabiat. Bitti. İslamiyet önceki, bakın İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda koşuk, divan edebiyatındaki gazel, bu kadar. Koşmanın görüntüsü bu. Koşuk, koşma, gazel. Koşuk, koşma, gazel. Gazelle de konu noktasında benzerlikleri var. Onu da söylemeden edemeyeceğiz. Koçaklama dendiği zaman savaş, yiğitlik değil mi? Aman dikkat. Taşlama derken bir tarafı aksan yönleri vesaireyi hicvetme. Satirik şiir türünün örneği değil mi aynı zamanda? Hicviye diyoruz, hicvetmek diyoruz. Yani bir yeri eleştiriyorsan taşlama hocam bu. Yiğitlik, kahramanlık diyorsan koçaklama. Aşk, sevgi, tabiat diyorsan güzelleme. Ya ağıt varsa ölen bir kişinin ardından bir şey söylüyorsan ağıt. Divan edebiyatında mersiye, İslamiyet öncesinde sagu, bu kadar. Bunları bileceğiz, geçeceğiz. Semai mesela. Semai her şeyle aynıdır koşmayla. Sadece sekizlidir, bu kadar.
Yani koşma 11'li, bu da 8'li. Bu kadar. Başka hiçbir şey bilmenize gerek yok. Lafı hiç uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bu. Ne lazım bize o lazım. Dikkat. Ne lazım o lazım. Saçma bir cümle olmuş olabilir. Çok takılma. Kendine özgü bir ezgisi var, eyvallah. E tamam. Koşmayla aynı arkadaşlar. Her şeyi koşmayla aynı. Sadece dizeleri saydınız 11'li mi geldi? Koşma diyorsunuz. Saydınız 8'li mi geldi? Semai diyorsunuz. E bir baktınız biri ağlar. Aman bey hanım falan filan. Bağırıyor çağırıyor, bir yükselme var. O zaman da varsağı diyeceğiz, aman dikkat. Varsak Türklerinin özel bir ezgiyle söyledikleri şiirler arkadaşlar. Cebinizde lütfen kalsın. Varsak Türklerinin özel bir ezgiyle söylediği türküler cebinizde kala. Semaiye benzeyecek. Çaprazdan sonra düze doğru geçecek. 3-5 arası vesaire. Bunların hepsi hikaye. Varsağı demek arkadaşlar tam anlamıyla bire, hey, be hey, hey gidi gibi ifadelerin kullanılması demek. Varsağı budur hocam, bitmiştir. Bundan ibarettir. Başka da hiçbir şeye gerek yoktur. Varsağı dediğiniz bire, be hey, hey bunları içeren ifadeler. Bu kadar. 8 hece ölçüsüyle söylenir mi kardeşim? Evet söylenir. Niye söylenmesin? Destan artık bitiriyoruz. Destan bizim bildiğimiz Bozkurt destanı, yaratılış destanı değil arkadaşlar. Bu nazım biçimi olan destan. Bu başka. Halk edebiyatında oldukça uzun. Hatta halk edebiyatının en uzun nazım biçimidir. Destan cebinizde kalsın. Dörtlük sayısı 100'den fazladır. Öyle 3-5 dörtlük falan yok. Artı 100 dörtlük arkadaşlar. Artı 100 dörtlük. Lütfen cebinizde kalsın. Çok çok değerli. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle söylenmesi ise bir diğer önem taşıyan nokta. Uyak düzeni koşma gibi adeta. Yine çaprazlar vesaireler. Destanın son dörtlüğünde de şair mahlasını söyleyecek. Bugün koşma, semai, varsa destan bitti. Mani bitti, türkü bitti hocam. Genel özellikler de bitti. Aşık tarzı halk şiiri temsilcilerine bir sonraki derste geçeceğiz. Şimdi girersek boş yere uzatmış olacağız. Gerek yok. Böyle pratik videolara ihtiyacımız var. 15-20 dakikalık videolarla bu işi inşallah bitireceğiz. İkinci videomuz bir aksilik olmazsa perşembe gelecek. Bundan sonra pazartesi, perşembe bol bol video ile karşınızda olmaya devam ediyor olacağız. O zaman kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın. İstediğiniz video varsa da hemen yazın yoruma. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.